Hocam ya.
Şu anda DEMİRCİ'nin ÖREN KÖYÜNDE ÖREN'Lİ AŞIK SELAHADDİN YILDIZ abimizin tütün tarlasındayız. Selahattin abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür hocam.
Maşallah senin 10 parmağında 10 marifet var.
Allah razı olsun hocam.
Az önce bu işçiye, ameliyat diyeyim gari, köylülerine un helvası yap dedin.
Evet, yap dedim hocam.
Sizin köyün güzel bir adeti var. İmece usulü birbirinize yardım ediyorsunuz.
Evet, ne de olursa hocam, tütünde olsun, oramızda olsun, küremizde, her şeyimizde imece usulü çalışıyoruz hocam. Birbirimize yani yardımlaşıyoruz yani. Buna da yardımlaşma denilir hocam.
Çok güzel çünkü parayla bulmak çok zor.
Evet, bugün bir del bir buçuk da versin yövmeci kimse bulamazsın hocam.
Evet evet aynen bak şimdi burası. Maşallah bir de Selahattin abi tütünün çok güzel.
Allah razı olsun hocam.
Sen buraya ne bakım yaptık?
Ben buraya hocam aldım, gübre attım. Organik gübre yine verdim yani. Tankerle.
Evet.
Tütünümüzü bu şekilde getirdik yani.
Şimdi tütün yetiştirmek biraz zor mu?
Tabii ne de olsa zor hocam. Kolay bir şey yok.
Öncelikle Allah emeğinizin karşılığını versin. Bak bu sıcakta.
Amin hocam. Fidanını gidiyoruz alıyoruz. Kılavuzlardan ya Borlu Köprübaşı. Buralardan alıyoruz. Geliyoruz. Diktiriyoruz. Diktirme tabii para. Tanker çektiriyoruz. Kendi elimizde olduğu için ona para vermiyoruz. Sağ olsun yine. Yine abimin oğlu diyeyim muhtar.
Ha Yunus Yıldız.
Yunus Yıldız. Ona diktirdim. Tabii Allah razı olsun. O da yine kırmadı bizleri. Geliyor. Her zaman yardımcı kıyımızda oluyor. Sırf benim kıyımda değil, Ören köyünün yanında, herkesin yanında oluyor hocam.
Vallahi bu Selahattin abi ben sizin köyü şöyle seviyorum. Birbirinize bağlısınız.
Evet hocam.
Köyde birlik beraberlik de var. Görüyorum ben bunu.
Evet, evet.
Çekimler yapıyor mesela arpa hasadında.
Evet hocam.
Her hasatta güzel yemek yiyorsunuz, kahvaltı yapıyorsunuz. Az önce helva bahsedin.
Evet hocam.
Eline emeğine sağlık. Bir de sen klarnetçisin.
Evet klarnetçim. Biraz sonra da düğüne gideceğim hocam İzmir'e.
Kaç yıldır klarnet işi yapıyorsun?
44 yıldır bu işi çalıyorum hocam. 16 yaşında başladım bu mesleğe ben.
Ya Allah uzun ömürler versin.
16 yaşında klarnet babam rahmetlik al verdi ustamdan. Ondan bu yana devam ediyorum. İlk önce aslında sanatım davulculuk. Davuldan geldim bu işe. Davul çalıyordum. Davuldan klarnete geçtim. 44 yılda da klarnet çalıyorum hocam.
Selahattin abi klarnet çalmak biraz zor galiba değil mi?
Hocam olacak tabii. Ha alışmıyorsa kelepir.
Nefesin biraz ayarlaman lazım.
Tabii onu ona göre ayarlayacaksın. Tabii işte çalışacaksın yani. İşleteceksin parmağını yani.
Ama ben görüyorum sen severek yapıyorsun bu işi.
Ben tabii mesleğimi severek yapıyorum hocam. Tabii severek.
Şimdi şöyle gel Selahattin abi. Senin amelede
Dedem rahmet.
keşke burada bir klarnet çal deseydin.
Haneydi hocam olsaydı klarnetim.
Sen şimdi bir türkü söyle be.
Söyleyiverin hocam. Ana şeyden.
Hadi bakalım.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Of of.
Sen düşürdün beni dilden dillere.
Başım alıp gitsem gurbet ellere, ne sen beni unut ne de ben seni. Başım alıp gitsem gurbet ellere, ne sen unut beni ne de ben seni. Ne sen unut beni ne de beni.
Emeğine sağlık, sesine sağlık.
Hocam teşekkür ederim.
Sana şimdiden hayırlı yolculuk. Alkış yok mu? Aşık Selahattin'e.
Teşekkür ederim. Var olun, var olun hepiniz.
Selahattin abi, Allah'ım sana uzun ömürler versin.
Amin hocam.
Sen bu mesleği icra etmeye devam et. Ayrıca da tütünün bereketli olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah bak bu sıcakta.
Hocam, çekime geldiğin için çok yerden
Ben sizleri çok seviyorum. Köylülere böyle
Biz de seni çok seviyoruz hocam.
Ne?
Biz de seni çok seviyoruz.
Ha, Allah razı olsun. <laughs>
Yani emeğin geçiyor, bizlere anlatıyorsun.
Helali hoş olsun.
Yurt içi, yurt dışı, Türkiye'nin her bir tarafını bize ulaştırıyorsun. Yani bu sesimizi, sözümüzü. Senden de Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim.
Valla Selahattin abi, ben köylerde böyle çekim yapmak çok zevk geliyor bana.
Evet hocam.
Yani doğalsınız. Yapmacık hareketler yapmıyorsunuz. Buraya gelince az önce bak çay içtik.
Allah razı olsun.
Elinizde ne varsa ikram ediyorsunuz.
Helal olsun hocam.
Biz güzel bir yerde yaşıyoruz. Güzel bir şehirde yaşıyoruz.
Siz geldiniz, arkandan misafirim geldi. Özeke sorumlusu geldi.
Ha evet.
Örenköy sorumlusu Hüseyin Ersöz geldi yine ya.
Şey Emre Ceylan geldi.
Emre Ceylan geldi.
Ona da çay ikram ettiniz.
Arkasından köy muhtarımız geldi. Yunus Yıldız geldi.
Evet.
Hepsinden sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun emeği geçen arkadaşlarımızdan. Bizler yani burada bir bardak çayımızı içtik. Çok memnun kaldım hocam. Sizlerden falan yani.
Evet, evet, evet. Allah razı olsun. Allah emeğinizin karşılığını alma nasip etsin.
Sağ ol hocam. Teşekkür.